Merhabalar, E N S Elektronik. Sevgiler, saygılar. E N S Elektronik kim? E N S Elektronik yirmi yıldır gerek özel gerek kamu hizmetlerine çakar siren hizmeti vermekte. Hemen kısaca size ürünlerini tanıtmak istiyoruz. Ömer Bey.
Ürünlerimiz şöyle, e, Escort makam e, tepe lambaları her e, cemrede üretiliyor. Malzemelerimiz kaliteli üç watt Edison'dur. E, şöyle otuz beş santim, elli santim büyüğe göre gidiyor. Bunlar e, uzaktan kumandalı vantuzlu cam işi. Sirenlerimiz var, kablosuz, kablolu olmak üzere. Panjur işlerimiz var. Işık bayağı, ışık gücü bayağı yüksek. E, hiçbir sıkıntı olmaz. iki yıl garantili ürünlerimiz.
Lütfen bizi YouTube ve Instagram kanalımızdan abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar. Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere.